Bunlar ateist.
Peki yurttan haberlere geçelim öyleyse. İlk haberimiz toplum sağlığının cenaze namazı. Salgın tedbirlerinin en güzel uygulandığı mekanlar camilerimiz oldu diyen Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'la başlıyoruz. Biliyorsunuz bayram namazının camilerde kılınacağını söylemişti. Nihayetinde Erbaş'ın bu vaadi gerçekleşti ve Ayasofya'da 87 yıl sonra ilk Ramazan bayramı namazı kılındı. Bu Ramazan bayramında kılındı. Hutbede konuşan Erbaş, bayramlar Rabbimizin müminler ancak kardeştir ilahi fermanıyla bildirdiği İslam kardeşliğinin yeryüzünün her yerinde derinden hissedildiği muazzam bir vahdet sahnesidir ifadelerini kullandı. Bunları söylerken sevgi ve barış dini İslam'ın fetih sembolü olan kılıcı sekülerizme karşı kullanılan bir silah elinde tutması dikkat çekiciydi. Pandemi tedbirleri hiçe sayılarak kılınan bu son bayram namazı bir anlamda toplum sağlığında cenaze töreniydi demişler yurttan haberler kısmında. Ne diyorsun bu işe?
Ya şöyle çok komik bir şey görüyorum ben. Bu adam bu kılıcı böyle tutmuş, ben orada haç görüyorum bir de, biliyor musun? Haça benziyor.
Evet, evet.
Yani tabii
Çaktırma.
bir şey olduğu için, siyasal İslam aslında bir ilkokul rondu olduğu için, kötü bir ilkokul rondu olduğu için bu tip aktörler de bu tip şeyler yapıyorlar. Yani bunun eline kılıç mı yakışır aslında? Hani
Yani
tipe bak. Bugüne kadar yaptıklarına bak. Nasıl bir emir kulu olduğuna bak. Yani eğer ki din olsaydı büyük olasılıkla bunun üstüne yıldırım düşmesi gerekir her bu kılıcı tut. Şansına yok ki işte böyle hala hayatta kalabiliyor, maaşı alabiliyor diyeyim ben. Yani bunun üstüne yorum yapmak bile. Bir de İslam dininde aslında geçmişte sonuçta son İbrahimi din olduğu için 3. İbrahimi din olduğu için, hani bilim de biraz daha geliştiği için bu tip durumlara özel şeyler var. Ya cami, normalde camiyi almaması, dışarıda namaz, bunları vaaz etmeleri gerekir. Hani gerçek İslam olsa bu olabilirdi. Bu da başka bir örnek. Kardeş kardeş, din kardeşi din kardeşine virüs bulaştırıyor. Hikaye bu oluyor. Ne için? Siyasi erki payandası olmak için. Buna hani İslam dininde bence şey deniyor. Bir münafıklık deniyor, iki günahkarlık deniyor. Başka ne denebilir? Yani böyle de bir ben de şey yapmış olayım. Vaaz <laughs> vermiş olayım ya.
bir ateist olarak.
Hani bize düşüyor yani. O kadar garip bir durum ki artık. O kadar çürümüş ki her şey. Bu hale geldik.
Evet.
Peki o zaman bir diğer son yurttan haberler başlığımızdaki habere geçelim. Beyaz Cübbe ve Kristal Gece başlıklı haberimizde. Düzce'de Akçakoca Müftüsü Şaban Soytekinoğlu Filistin olaylarına ve Yahudilere değindiği Cuma namazı vaazında açıkça nefret söyleminde bulunarak Selanik göçmenlerini hedef aldı. %90'ı Selanik göçmeni ve ateist. Ne demek ateist? Müslümanlığa girmiş gözüken Yahudiler aslında Müslüman değil. Hatta daha da ileri giderek nefret söylemini seküler kesime yönelik bir linç girişimine dönüştürmek istercesine konuyu Türkiye'nin aydınlık yüzü olan Gezi direnişine bağladı. Bunlar dünyanın neresinde olursa şu an ses çıkarmadıklarına bakmayın. İstanbul'da Gezi olaylarında otellerinde insanları barındıran kimdi? Gene Yahudilerdi. Şu an birisi bir takımın başında. Bunlar gücü, kuvveti eline geçirdiği zaman size de aynısını yaparlar demiş. Muharrem İnce ve Lütfi Türkkan tepki göstermiş bu nefret söylemine. Ayrıca Düzce İl Müftülüğü de skandal vaazının sosyal medyada yayınlanmasının ardından bir açıklama yaparak söz konusu müftü hakkında soruşturma başlatıldığını duyurmuş. Vaazda Filistin olaylarından bahsedilirken Yahudi düşmanlığı ve ırkçılık yapılmıştır. Selanik göçmenleri vurgusuyla dolaylı yoldan Atatürk'e ve laik cumhuriyete saldırılmış. Konu Gezi direnişine getirilerek İslamcılar tarafından Türkiye'nin Yahudileri olarak görülen seküler kesime yönelik yeni bir psikolojik linç girişimi harekatı başlatılmak istenmiştir. Öyle görünüyor ki bu beyaz cübbelilerin tek hayali laik cumhuriyete bir kristal gece yaşatmaktır. Maalesef durum bu. Bu olaydan sonra başka buna benzer olaylar da oldu. Hatırlarsan.
Bu Sebataistler hikayesi çok ilginç bir şey. Bu sadece ihvancıların ya da siyasal İslamcıların veya ırkçıların parmağına doladığı bir olay değil. Ve İslamcılar şu sebeple bağlıyor, siyasal İslamcılar. Atatürk'e laf söyleyebilmek için Selanik kökeni hikayesinden ötürü öyle bir şey yapıyorlar. Ama onlarla da sınırlı kalmıyor ki. Bizim komplocu kafalı, hafiften beyin melekeleri uçmuş sol aydınlarımız da benzer şeyi yapmadı mı? Hani Yalçın Küçük, koskoca kitap, öbürü o da TV'nin bilmem nesi. Bu hikaye tam böyle komplo teorisi yaratmak için uygun bir hikaye. Aslında Sebataistler kim? Sebatay Sevi denen bir adam çıkıyor ortaya. Ve bu Museviler açısından sapkınlıktır Sebatayizm.
Al takke ver külah böyle bir padişahla anlaşıyor, bir şey oluyor, sonra içlerinde bölünme oluyor. Benim bildiğim iki tanesini hatırlıyorum. Yakubiler ve Karakaşlar. Hatta galiba benim soyda da anne tarafında var bu Sebatay. Yani dönmelik dediğimiz hikaye. Teşvikiye'de falan çok da eskiden bunlar. Yani Selanik, evet Selanik, İzmir vesaire vesaire ama yani orası değil sadece Trakya, Marmara var yani Yahudilerin olduğu her yerde olmuş. Yahudiler de bir dönem Hakkari'de bile var. Bunlar biliyorsun İspanya'dan çoğu Sefaradimler gelenler. Pek gidiş yok Türkiye'de ama bu hikaye böyle bir hikaye. Garip bir şey. Din gibi bir şey. Yani ayrı bir din gibi görmek gerekiyor. İşte olmuş. Şu anda da hani belli okullarda vesaire, benim ilkokulumda öyle derler. Yani Şişli Terakki ve Işık Lisesi için mesela Sebatayistlerin okulları derler.
Evet.
Hatta iki ayrı şey. Var kardeşim, ne olmuş? Bu da var. Nasıl şey var? Türkiye'de Şafi var, Sünni var, Alevi var. Bu da var. Ya buradan böyle bir şey yaratmak. Bir kere nüfusu belli, şeyi belli. Ha 3-5'i zengin diye. Bu tip komplolar çıkartmak tam bir ahmaklık. Ama bu ahmaklığı maalesef sadece şeyler değil, sekülerler de yapıyor. Yani o dönüp bakanlar görecektir. Bu hiç bitmeyecek bir hikaye. Ama asıl hedef bence yine Cumhuriyet ve Atatürk.
Laiklik, Atatürk.
Dolayısıyla yani Atatürk üzerinden laikliğe ve Cumhuriyete saldırı aslında. Oraya gidiyor. O ahlaksızın dediği de bu işte.
Bunlar ateist.